Promega ile her zaman profesyonel yatırımlar, mega kazançlar. Mega kazançlar.
Selamlar herkese. Dubai'ye 3. gelişim bu ve bu defa LinkedIn'dan tanıştığım Sarp Bey'le beraberim. Sarp Bey 21 yıllık beyaz yaka macerasından sonra yakın zamanda Dubai'de bir şirket kurmuş. Promega Dubai ve Promega ile bazı işbirlikleri yapacağız, programlar yapacağız. Ben de onun ilk aşamasını yapmak için açıkçası geldim.
Hoş geldiniz Ethem Bey. Sizlerle yüz yüze tanışmaktan da çok mutlu olduk ekip olarak. Umarım güzel bir işbirliği olur her iki taraf için de.
İnşallah diyelim. Şimdi Dubai'ye ben daha önceki seyahatlerimde biraz araştırmıştım aslında.
Hı hı.
İşte Dubai'de eğitim nasıl, işte insanların şartları, işte asgari ücret var mı yok mu gibi konularda. İsterseniz onunla başlayalım. Yani Dubai'de yaşam nasıl? Siz galiba 17 yıl İstanbul'da yaşadınız.
Doğru.
Son 4 yıldır Dubai'desiniz galiba.
Evet, o 17 yıl kurumsal hayatın son 7 yılı İstanbul'da, 10 yılı da Kocaeli'ndeki terminalde geçmişti.
Hı hı.
Akaryakıt sektöründe faaliyet gösteriyordum. Şu anda da kurumsal hayatı sonlandırdık Dubai'de ve 5 yıldır da burada yaşıyorum. Bu anlamda baktığınızda tabii Dubai'ye özellikle Türkiye'den son yıllarda çok ciddi bir talep var. Hani maalesef Türkiye'nin ekonomik durumu hem de Dubai'nin her geçen yıl üstüne koyması ve ilerlemesi bu talebi arttırıyor.
Mesela 2018'de galiba 15 bin Türk varmış burada.
Evet.
Şu an 55-60 bin diyorlar.
Doğru, o şekilde artan bir talep var ve her geçen gün de Dubai'ye gelmek isteyenlerden biz bilgi amaçlı yönlendirmeler yaptığımız, destek olduğumuz insanların sayısında da bir artış gözlemliyoruz. Bakalım burası da ufak bir Türkiye Cumhuriyeti <laughs> olmaya devam ediyor sayısal.
Evet gerçekten. Hatta dün mesela benim bir Türk arkadaşımı, burada yerleşik Türk arkadaşımı sizle tanıştırdım.
Evet.
Yani gerçekten çok fazla Türk var. Peki yani Dubai'de yaşamak isteyen için gayrimenkul yatırımı şart mı?
Aslında şart değil, birçok opsiyon var. Örneğin ben de hani kurumsal hayatta iş bularak buraya gelmiştim. Son 5 yılım o şekilde geçti. Özellikle işini bularak Türkiye'den buraya gelen bir kitle var. Buraya turist vizesiyle gelip Dubai'de biraz kendi düzenini kurduktan sonra iş arayarak o süreçte de iş bulan da yine Türk vatandaşları oluyor.
Hı
Bunlara ek olarak da şirket kurup burada oturma izni almaya hak kazanan yine Türk vatandaşları mevcut. Ama bunların da üzerine farklı alanlarda tecrübeniz varsa, örneğin sanat, bilim gibi ya da özel bir yeteneğiniz varsa Dubai hükümetinin vatandaşlık anlamında desteklediği bazı ekstra özellikler de var. Bunları kullanarak gelen de oluyor. Özellikle bazı örnek vermek gerekirse özellikle bazı alanlarda sportif başarı gösteren milli sporcular ya da atletler de Dubai'de yaşama hakkı elde edebiliyorlar kolaylıkla.
hı.
Dün de bir arkadaşla tanıştım burada.
Hı hı.
Mesela turistik vizeyle gelmiş. 2 ay çıkmış ona.
Evet.
Ben bir ay zannediyordum onu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bana bir aylık çıkmıştı ama galiba en fazla, maksimum 2 aylık olabiliyormuş.
Doğru. 2 aylık.
O 2 aylık süreçte de bir iş bulmuş burada.
Evet.
İşte hatta bir Türk'ün yanında bir iş bulmuş ve kalmaya devam ediyor. Ne kadar kalacaksın dedim. İşte 2 yıl kadar kalabiliyorum dedi.
Evet, evet. O şekilde aslında dediğiniz gibi en avantajlı model 2 aylık turist vizasıyla gelmek. O süre içerisinde burada hem ortamı hem insanları hem yeni tanışıklıkları sağlayıp size bütçe olarak uygun hem de çalışabileceğiniz keyifli bir işte bulduğunuzda bunu özellikle şirketler çalışma vizesine çevirebiliyorlar. Siz buradayken hatta bunu yaptıkları için de o geçiş dönemini sancısız ve kolay bir şekilde atlatabiliyorsunuz. Daha sonra da bu çalışma iznini 2 yılda bir yenilemek gerekiyor resmi olarak. Bunu tıpkı bir pasaport yenilemesi gibi düşünebilir izleyicilerimiz. Sadece belgeleri bir göndertip hani ben devam ediyorum bu şirketteyim diyebilirler. Ya da farklı bir şirkete geçerlerse yine orada da 2 yıllık süre baştan başlıyor. Bu da oldukça bir avantaj sağlıyor burada kalmayı düşünenlere.
Hı hı. Peki Dubai'de yaşamla alakalı ortalama giderler nedir? Örneğin bir çocuklu bir aile, işte çocuğu da küçük olsun, 2 yaşında, anne ve babanın burada işte bir işte çalıştığını düşünelim ya da remote çalışsın filan.
Hı hı.
Ya bir şekilde çocuğa bakamayacak durumdalar gün içinde, mesai saatleri içerisinde. Burada çocuk bakıcısı ücretlerinin Türkiye'ye göre çok düşük olduğunu öğrendim. O beni şaşırttı açıkçası yani.
Evet, evet. Evet, burada aslında en büyük gider kalemi kira oluyor.
Hı hı.
Çünkü lokasyona göre hani biraz daha böyle turistik popülasyonu yerler fazla olduğu için Dubai'de oralarda yaşarsanız kiraya ciddi bir kalem ödemeniz gerekiyor. Oranlamayı ona göre yapmak gerekiyor. Ama biraz daha böyle şehir merkezinden uzakta, arka taraflara doğru, iç taraflara doğru çok güzel yeni sitelerde, binalarda bir yaşam sürdürebiliyorsunuz. 1+1 bir ev baktığımızda hani ortalama 6.000 7.000 dirhem civarında aylık giderinin olduğunu öngörebiliriz. Bazı evlerde Dubai'de çok yaygın duyacaksanız, göreceksiniz de maid room dediğimiz bakıcı odaları hazır bir şekilde geliyor.
Hı hı.
Bunun da nedeni birçok ailenin bu bakıcıları uygun fiyatlarla tutup kendilerine hem gündelik hayatında hem de çocuk bakımında avantaj sağlayabiliyor olmaları. Onların fiyatları da aylık 2000-2500 dirhem civarında standart minimum rakamlardan başlıyor. Orada Filipinliler, işte Özbek, Türkmenistan gibi ülkelerden gelen yine bakıcılar, yardımcılar. Bir de Afrikalılar daha revaçta, daha yaygın.
Hı hı.
Bu anlamda da zaten Türklerin olduğu WhatsApp gruplarından çok kolaylıkla birbirimizden öneri ve tavsiye de alabiliyoruz. Orada da birbirini destekleyen bir Türk komünitesi var.
O yüzden gönül rahatlığıyla hiçbir endişe olmadan bu tarafa kolay bir geçiş sağlayabilir izleyicilerimiz.
Bir de ev kiralarının yıllık olduğunu öğrendim.
Evet.
Yani daha önce bilmiyordum. Daha çok yıllık ödendiğini öğrendim. Ve onun yerine, yani yıllık olarak ev kirası ödemek yerine böyle düşük peşinatla, işte %40, %50, belki daha düşük peşinatlarla eve gayrimenkul yatırımı yapma yolunda olan Türk vatandaşları da var.
Hı hı.
Yani nasıl değerlendirsin? Sizce işte Dubai'ye yerleşmek isteyen biri için yıllık olarak işte ev kiralayıp işte bir yıl boyunca işte farklı projelere, imkanlara ya da çalışma fırsatlarına mı bakmak lazım? Yoksa direkt olarak bir gayrimenkul yatırımı peşinde mi koşmak lazım?
Ben kendi tecrübemde buraya ilk geldiğimde kiralık eve geçtim. Bir sene boyunca kiralık bir lokasyonda kaldım.
Hı hı.
Bu bana şöyle bir avantaj sağladı. Hem hiç acele etmeden projeleri, evleri, kiraları inceledim. Hem de orada bir network yaptım. Çünkü bazı kendimi yakın hissettiğim Türk arkadaşların oturduğu muhitlerde, oturduğu sitelerde de bir birliktelik sağlanabiliyor. Örneğin işte eşiniz hamileyse, ev hanımıysa onların hani günlük hayatındaki diğer arkadaşlarınızın ev hanımlarıyla beraber yakın olduğu lokasyonları tercih edebiliyorsunuz. Burada genel kanı olarak benim gördüğümde insanlar özellikle kısa bir dönem bile olsa bir kiralık eve çıkıp bir ortamı koklayıp tanıyıp ondan sonra beğendikleri bölgelerde yatırım yapıyorlar. Bunun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, diğer gider kalemlerinden örneğin araç fiyatlarına baktım. Yani ben Türkiye'deki 2019 model aracımı sattığımda buradan aynı aracın 2022 modelinden iki tane alabiliyorum. Üstüne cebime 150-200 bin lira kalıyor. Yani
Kesinlikle öyle. Zaten hani bizim uzun yıllar Türkiye'de bu ekonomik sıkıntılı dönemlerde yaşayan kişilerin ben de dahil Türkiye'ye veda edip Dubai'ye geldiğimizde ilk yaptığımız şey araba almak oluyor ve de hani uzun yıllardır yönetici pozisyonda çalışmama rağmen Türkiye'de hiçbir şekilde alamayacağım arabaları burada vergisiz bir şekilde en yeni, en üst modellerini alabiliyorsunuz. O yüzden de hem benzinin ucuz olması hem yolların.
benzin de galiba %40 daha ucuz o civarda.
Evet, evet, şu anki fiyatlarla %40 daha ucuz.
Hı.
Hem yolların düz olması hem araba seçeneklerinin fazla olması neyi sağlıyor aslında? Arabanızı atlayıp herhangi bir yere gidebiliyorsunuz. Bir plaja gidebiliyorsunuz. Havlunuzu atıp güneşin, denizin tadını çıkartabiliyorsunuz. İşte size şezlong satmaya, kiralamaya çalışanlar yok. Şemsiye satmaya çalışanlar yok. Huzurlu bir ortamda ekonomik bütçenize göre istediğiniz şekilde Dubai'de keyifli zaman geçirme imkanı sağlıyor. Bu bence çok kıymetli. Benzinin ucuz olması hani bugünkü Türk gençlerinin işte arabamı atlayayım şuraya gideyim Gezeyim dediği o şeyi yapamamaya bile maalesef engel olduğu için.
Bir de ikinci el araçlarda çok ciddi iskonto oluyor.
Kesinlikle öyle. O anlamda da çok faydalı. Hani fiyat vermek gerekirse işte en son biz bir arkadaşımla 2025 Suzuki aldınız. Hatta siz de bugün gördünüz.
Hı hı.
Aldığımız fiyat 50 bin TL, yani 50 bin dirhem, 500 bin civarında Türk parası, sıfır.
Aynen.
Yani 2025 aldık ve onu da 4 sene 48 ay krediyle çektik. İnanın 500 dirhem ödemesi var. Yarısını peşin olarak verdik. Yani 5000 TL'ye sıfır bir arabaya binip normal bir şekilde yaşantınıza devam edebiliyorsunuz. Bu da her sektörden, her meslekten insanın en azından bir minimum yaşam düzeyini kurmasına destek oluyor Dubai'de. O şekilde yorumluyorum ben.
Çok teşekkürler. Bu bölümde biraz Dubai'de yaşamla alakalı konuşmaya çalıştık.
Evet,
Bir sonraki bölümde ben gayrimenkul yatırımları, projelerle alakalı detaylı bilgilendirme istiyorum sizden.
muhakkak tabii ki.
Yani işte o böyle ortaklaşa ev almak, böyle benim ilk defa öğrendiğim şeyler oldu Dubai'de daha önce gelmeme rağmen.
Hı hı.
Onları anlatırsanız çok güzel olacaktır.
Muhakkak, çünkü en çok benim de karşılaştığım şey, dostlarıma tavsiye ettim de ya biz Türkiye'den ev alamıyoruz, Dubai'den nasıl alacağız Sarp diyorlar. Ama bugüne kadar duymadığımız cazip fırsatlar ve devlet güvencesinin olması inanın araba gibi Türk vatandaşlarının burada kolayca ev sahibi olmasına da olanak sağlıyor. Bunları da birlikte değerlendireceğiz sizinle.
Hepimizin hayali ev sahibi olmak, sıfır bir evde oturmak. Söyle denize yakın, huzurlu ve güvenli, her gün sıcacık ve güneşli. Eviniz her yıl daha değerli. Bir de üstüne sıfır vergi. Burası yükselen değer Dubai. Promega Dubai'de sizi ev sahibi yapar. Evinizi de kiralar. Ne hesabınıza kiranız dolar olarak atar.